Merhaba arkadaşlar, bugün Emre ile Trial Chambers'a geldik.
İçiyorum.
Yağma yapacağız ve iksiri iç.
Abi bu içkiye benziyor ama
İç. İçtin mi?
içtim.
Şimdi oyun modu Emre korkarsın sen diye huzurlu yapmıştım.
Korkmam lan.
Dur dur dur. Oyun modu.
Biz adamın dibiyiz kardeşim. Sen mi dedin bize korkak? Bizim canımız olmaz, korkmayız da.
Dikkat et.
Oo, keseceğim mi bunları?
Evet. Emre dikkat et.
Tamam, ben de sus için sanıyorum zaten.
Şundan kaçmasınlar diye bu kafes. Emre kes onu.
O.
Elmas zırhı o.
O benim.
Elmas zırh çıkarsa senin olsun. Dur dur, şey çıktı mı?
Benim.
Kıpırdama.
Abi bu elgaminlerin hepsi benim olsun.
Oh. Gördün mü? İşte bu yüzden seni çağırdım.
Çıkabilir miyim bu kafamdan? Abi başım.
Dur dur dur, çıkma.
Ne yapacağım? Abi eşyaları istiyorum.
Çık. Çık yukarı.
Oo, elmas zırhı kaptık.
Bir saniye. Elmas zırh mı aldın?
Ha, kaptık.
Al şurada senin olsun.
Hı. Adamın birisi.
Zincir zırh. Şurada senin olsun.
Ha, patatesi.
Şu kemikler de senin.
Tamam o zaman.
Şey sen mi aldın Emre anahtarları?
Abi bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Ver ver.
Hadi bakayım. Ama benim de bir anahtarım var.
Çabuk hemen açılacak. Dur önce dur. Önce anahtarları açmayalım. O kasaları sonra buluruz. Önce şunu spawner'ları bitirelim.
Aman.
Şimdi aynısını buraya da inşa etmemiz gerekiyor.
Abi ben bunu...
Sen de biraz etrafa bakın.
Abi ben gürz çıkartacağım sonra.
Dur dur şimdi değil. Önce biriktireceğiz bunları.
Ama benim gürz çıkarmam lazım. Gürz çıkartırsam senin için yüklü miktarda şey var.
Bana satarsın. Para. Değil mi?
Abi
Emre bu arada taşlarımız bitiyor ha. Ben bu kadar çabuk biteceğini düşünmedim işte. Ama ya yeter kadar şey aldım ben.
yok. Bunun içinde var mı?
Dur şunda var.
Aa, bunun içinde kötü kehanet var.
Hangisinde?
Şunda.
Şeyde mi?
Basmadım ama.
Basmayacaksın zaten. Ona basamazsın ki, anahtarın yok. Gel şuraya Emre.
Abi bunlar da fırdır fırdır dur.
Sen buradan gir. Buraya gir Emre. Sen buraya.
Abi dur. Bunda var mı?
Hı?
Bak bana lazım. Ağır çekilir.
Neredesin sen? Burada bir tane de zombi şeyi var. Dur Emre, ağır çekil de çıkmıyor onun içinden. Uğursuz şeyde çıkıyor. Sen buraya gir. Gir şuraya. Girdin mi?
Ha, yine kafamızı kapattım ya.
Dur. Ben karşıya gireceğim.
Yani senin kafan kapandı mı?
Benim kafam da kapanacak birazdan.
O çıkamıyor kafamı.
Ben de şunu koyalım.
Hadi bakayım.
Tamamdır. Hazır mısın? Bak bu sefer Breeze gelecek.
Breeze. Çok severiz.
Breeze, Breeze. Çok seviliyiz. Geldi mi sana?
Please.
Evet, sana mı girdi o?
Bana mı? Kimse bana giremez lan. Ben sana girerim. Ha, girdim işte. Gebertiriz böyle işte. Herkes haddini bilecek.
Çok eğlenceli lan. Ve bitti mi?
Orada var mı?
Lütfen bana da gelin. Bak ben de öldürmek istiyorum.
Var mı daha?
Siz...
Neredeler?
Aa!
Nerede bunlar?
Evet, nerede bunlar?
Dur bir tekrar oyun modunu şey yapayım.
Kafamdakini alalım.
Sıfırladım. Geri gelsinler.
Hadi bakayım.
Emre bize giriyorlar bunlar. Bizim olduğumuz kapsüllere giriyorlar.
Girin. Adam sana. Aa, girin. Ben size girmez mi?
Kes. Aa bak anahtar.
Girdim işte.
Oğlum ikimiz birlikte olunca hep anahtar çıkıyor, fark ettin mi?
Abi bir tanesi benim.
Tamam.
Üstümdekini çıkar.
Bekle, kıpırdama.
Aa.
Al birini.
Vermiyorsun ki.
Attım. Fark ettiysen kötü yani 5 aldığımız için mi bilmiyorum ama ya da ikimiz birlikte olduğumuz için mi bilmiyorum ama hep anahtar çıkıyor. Normalde çok saçma sapan şeyler de çıkabiliyordu. Gel burada bir tane daha var. Zombi şey var.
Ben...
Bak normal zombi. Uzun zamandır burada normal zombi görmüyorum.
Uhu.
Dur. Şey yapacağız. Baby zombi gelme ihtimali var bu arada söyle.
Ben zombi.
Çeksene.
Ama ben gebertirim o babyleri.
Ben gebertirim o baby. Bu arada sen bir şey aldın mı, bir çubuğu? Çubuk geldi mi sana Emre?
Evet.
Tamam senin olsun.
Abi ben bir şey yağmalamak için gelmedik mi biz?
Kaç tane var sende? Şey önce şu spawner'ı da bitirip ki yağmalamaya gideceğiz. Ama iksir içti ki ve o bizim tek... Dur sen de şu taraftan gir.
Hadi bakayım.
Tamam sen oradan girdin mi?
Adam sana gelin kellenizi alayım.
Tamam sen oradan gir ya da. Biraz daha ileri. Tamamdır.
Burası bana özel yapıldı.
Zombi gelirse dal hemen ha.
Ben nereden geleceğim acaba?
Ben karşı taraftan girmeye çalışacağım.
Of ya, bir kere yüzünü görebilsek. Merhaba.
Ben nereye girdim? Ne vuruyorsun Emre?
Seni zombi.
Emre setimi kırma.
<laughs>
Setim hasar alıyor.
Abi.
Şunu...
Aa, yanlış.
Hazır mısın?
<laughs> Çok güzel.
Ama şey ya.
Hadi hazırım.
İşte tam geliyorlar. Hemen keseceksin.
Aa, aa. Hadi. Oh, elmas, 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 elmas benimdir.
Oğlum bunlar bizi nasıl kesiyor lan?
O.
Ben elmas kılıçları buradan kasıyordum bu arada. Boş boşuna craftladın mı sanıyorum?
Aa, abi onları istiyorum.
Bak iksir geldi salakça. Bir tane de sana biftek geldi.
Abi. Aman.
Zırhlar senin olsun.
Hepsi benim. Aa, dağılamıyorum.
Hepsi senin. Envanterim mi doldu?
Kılıçlar ne ya?
Bir bakalım. Bir bekle. Şunu atayım. Koruma 4 var. Kılıç çok kötü ya.
Ben de...
Keskinlik 1 büyülü ve kırılmak üzere. Al şu korumayı. Dur sen üstüne bir şeyler giysene.
Ay geri tepme bir var bende.
Hangisinde?
Şu demir kılıç.
Sen üstüne bir şeyler giyecek misin?
Aha.
Doğru.
Oo. Ama onları giymem bence, onlar kırılmak üzere. Şu zinciri giy. Zincir kırsa bir şey olmaz zaten. Al şunu da, şu zinciri de.
Abi bana bir şalkır versen olur mu?
Zaten şalkır almadım ki belki.
Adamsın. Ama abi benim envanterim doldu şimdi.
Şunu da al. Nasıl doldu ya? Dur o zaman şalkırları koyarız.
Alamıyorum. Sen şey, bana özel bir şalkır ayır.
Onu almadım ki. Şu şalkırda biraz boş yer var.
Of. Benim bir siyah şalkırım bir de benim de şalkırlarım vardı da.
Gel koy şuraya.
Abi bak. Ama geri alacağım ha. Geri vermeyen şerefsiz mi?
Alt kısımlarına koy. Emre ben ne yapayım senin eşyalarını ya? Al şu kılıç da senin olsun.
Tamam al.
Hemen koy.
Kes.
Koy.
Eyvallah.
Buradaki şeyler bitti bu arada.
Hepsine. Abi bu çürük eti kırmayacağım.
Gel Emre bak şurada bir tane anahtar şeyi var.
Oo, yenilenme iksiri geldi. Kral.
O senin olsun, benim değil. Al, hepsini koydum mu? Oo, elmas şeyler Emre.
Keskinlik bir, demir kılıç normal. Bunlar benim.
Şey yapsam Emre yeter mi artık yani, bitti mi? Ne kadar çok şeyim var ya.
Benim. Bir de aa abi dur.
Dur bak yanımda bir tane. Ne?
Sana ver dur. Sana vermeyi unuttum, verdim şimdi.
Koydun mu? Tamamdır. Kaç tane şey çubuğum var? O şey tane mi? 14 mü? Bende 33 tane vardı. Bitti mi? Uzaklaşır mısın şalkırımın yanından?
Bitti. Şimdi kazalım bakalım.
Sana mı gitti?
Hı?
Sana mı gitti? Yok bana gelmiş. Gel bakayım şuraya.
Abi dur, önemsiz şeyleri atarız ya.
Bir gel şuraya. Blokları atma bu arada. Bloklara ihtiyacımız var.
Ama abi bak bıktım ya. Ben biraz şey kesmek, ay biraz yağmalamak için geldim.
Bir dur. İşte zaten onu yapacağız.
Şimdi.
Ben şu kasayı açıp hemen. Şöyle gürz çıkıyormuş.
Götüne çok şaplak at.
Dur dur dur.
Abi ben çıkartırım yani inşallah.
Dur önce sen yap. Sonra ben yaparım. Dur dur takma. Sakın. Gel.
İçinde var mı var çekirdek?
Bilmiyorum, gel buraya. Arkadayım ben. Sen istediğinde tak. İstediğin zaman tak. Ha ama hızlı ol, ben takacağım. Taktın mı?
Aha.
Elma havuzuna takamazsın. Ve o balta. Biraz al. Al onları.
Of ya.
Tamam şimdi çekil oradan.
Ama ya sana şey çıkartacaktım ya.
Daha anahtarım var, merak etme. Şimdi ben yapacağım.
Sıra sende.
Dur taktım saniyesinde.
Aa başarılı.
Şey.
Bu mu ya? Demir blok şey geldi. Bir de akıştır şablonu. Bende vardı zaten.
Atla.
Senin makinenin sesi çok açık. Gel yağmaya gidiyoruz.
Abi bunu da açamıyoruz.
He, başka bir oyuncu lazım.
İzin vermiyor.
Gel bak burada şeyler var.
Kestik.
Kartopu var. Tamam değil mi? Abi biz buraya gelmişiz.
Aldım.
Şimdi ne yapalım? Nereye gideceğiz?
Abi ben etrafı yağmalıyım.
Ha buraya gel bak.
Heh.
Burada şeyler var. Burada huni var. Şu fıçı da senin. Buradan aşağı iniyorum.
Uçuda yok ya, gerek yok.
Kapı var. Oo geldik.
Sonra alacağım ben.
Büyük mekan.
Büyük mekan. İşte bu mekan. Ben bunu istiyordum işte.
Oğlum ne kadar şey ya. İşte sana bahsettiğim şey. Baksana sana bahsettiğim o sular, cam. Ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Abi niye ben sandık yok?
Emre bak burada da fıçı var.
Ben fıçıları ama içi dolu olanları alıyorum ben.
İçi dolu fıçı yok. Gel Emre bak burada şey var.
Oo.
Emre burada bayağı bir spawner var.
Oh. Oğlum ben şu an bir şey...
Emre gel kasa buldum, kasa. Kasa buldum. Koş.
Zümrütüm oldu.
Gel kasa buldum. Kasa buldum gel. Keşke Emre şu turuncu kasaları şey yapabilsek, söylemiştim ya.
Dur abi. Yine zümrütüm oldu da.
Gelecek misin? Sen kasa mı açıyorsun?
Geleceğim de. Yo şeyleri.
Aa bak orada da kasa var.
Abi etrafta.
Kaç anahtarım var? Bir tane mi?
Evet.
Gel ya, neredesin sen?
Buradayım da. Abi etraftan şey topluyorum.
Ha bak şu, aa bak o Ender Pearl. Benim Ender Pearl son bitti ya. İyi o benim için. Bir tane zümrüt. Şu şey senin olsun ya.
Evimin her yeri çömlek olacak.
Evimin her yeri çömlek olacak.
Of ya, güzel bir şey çıkmıyor. Güzel bir şey çıksın demiştim. Beklemiştim yani.
Yani bütün şu şeyleri şunun içine koyacağım ya. Zümrüt falan var.
Niye güzel bir şey çıkmıyor? Niye?
Gel al şunları ya.
Neden?
Emre kesiyor muyuz? Oğlum niye bu kadar azıcık var ya?
Kes. Keselim adam.
Emre gel şu kasayı da açalım. Burada kasa var.
Neredesin?
Buradayım.
Seni göremiyorum. Ha, üst katta mısın?
Buradayım burada.
Abi.
Çık yukarı. Gel.
Nasıl çıkacağım?
Orada merdiven var kenarda.
Aa, ben bir kasa daha buldum.
Kasa mı buldun?
Yani.
Aa buraya çıkabilir misin? Şuradan.
Ama yok, bu anahtar olmuyor. Nasıl çıkmayı bileceğim?
Şu bak şurada merdiven var. Şurada merdivenler var.
Ben de iyice aldım ya.
Olmalı. Çabuk koş. Açayım mı ben kasayı?
Ha buldum.
İlk ben açayım mı?
Tamam.
Açayım mı?
Önce bir şansım.
Sen de gel açalım. O burada bayağı bir spawner var. Hadi Emre 62 dakika sonra şey bitecek iksir efekti.
Nasıl geleceğim?
Bak şurada merdiven var.
Hı.
Önce ben mi açarım, sen mi?
Sen aç.
O
Şansını da ver.
zaman gel buraya. Şurada platformda dur. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel lan. Şurada dur. Hazır mısın? Çekil.
Ben
Bismillahirrahmanirrahim.
Önemli bismillahirrahmanirrahim.
Bir tane daha iksir geldi. 4. seviye. Al, bu senin olsun.
Eyvallah.
Hızlı doldurma 1. Al şu da senin olsun ya.
Oo.
Dur uzaklaş biraz. Dur. Uzaklaş. Açıldığı anda tıkla bak sen.
Ama abi bir şey diyeceğim.
Ha.
Dur bazı eşyaları şunları atacağım.
O zaman iyi şeyler düşüyor.
Bazı
Dur dur dur. Dur Emre şimdi mi?
atmam lazım.
Uzaklaş biraz. Dur şimdi mi? Aman Emre. Tam yeter. Dur şimdi açma. Uzaklaş bir. Tam ağzını açtığı anda tıklayacaksın, tamam mı? Uzaklaş biraz. Çünkü öyle yapınca daha şanslı. Tabii senin tercihin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yuttu ya.
Hadi trim mi?
Yuttu bildiğin.
Bu kadar ya. Ben sana demiştim.
Ya.
O zaman şey gelebiliyor.
Bir şey çıkmadı abi, pardon ya.
Sorun değil senin şeyin.
Oğlum gürs toplayacaktı.
Şimdi bunları keseceğiz.
Abicim şarjım bitti.
Al. O sırada ben de şunları keserim.
Ya abi benim şarjım bitti ya.
Tamam o zaman ben de senin şarjın dolana kadar bir şey kasarım.
Ama neyse ki video çektim.
Dur Emre, Emre hadi koş. Şarjını bitirdi ya.
Ama abi ya.
Emre'yi 77 oyundan ayrıldı.
Çabuk gel, ben farmları yapıyorum.
Bana iyi gamine çıktı mı ya?
Ya iyi de Emre, senin 2 tane trimin oldu. Bir tanesini versene ya.
Yok. Olmaz.
Ben sana niye verdim ki?
Bir zümrüt bloğum oldu. Yuhu.
Ne var bunda? 9 zümrütçük.
9 zümrütüm. Ödül parasına bunları ekleyeceğim ve
Bir tane verimlilik 2 balta var burada, senin olsun. Bir tane daha zümrüt.
verimlilik 2 var.
Oo, burada bayağı şey var. Demir. Demir. O. Anahtar. Anahtar çıktı. Emre anahtar çıktı. Bu benim anahtarım. Kusura bakma.
Abicim.
Hı.
Beni kaybetme.
Çabuk gir oyna, şarjı oynasın.
Abi benim anahtarım var.
Benim şarjım 5 bu arada.
Yok.
Emre.
Senin şarjın her an bitebilir.
Evet. Ben ne diyorum yarım saattir?
Abi bir Emre coin ne kadar eder?
Ne diyorsun Emre ya?
Ha.
Emre bir dur ya, şimdi olmaz.
Şimdi olur olur.
Emre sus.
Evet, sen gelene kadar ben biraz etrafa bakınacağım ya. Şarjım da hızlı doldu. Yani ben birazdan videoyu kapatayım. Tamam, biraz şarjımız da olsun.
Benimki doluyor. Vallahi.
Şu fıçıda ne var? Baksana, tabela var. Bu tabelalar senin olsun, umurumda değiller.
Lan.
Emre, burada bayağı bir şey var.
Aldım tabii.
Çok var. O sandıkta zümrüt buldum, senin olsun. Bu da servet 3 çarpı 4. Bu da senin olsun Emre ama benim umurumda değiller. Çok iyi baltaydı bu arada. Bunlar da senin olsun. Bambular.
Abi benim en... Abi sonra gelip alsam.
Gelip aldıktan sonra zaten başka ne yapacağız? Emre'nin Trial Chambers'tı. Baksana burada da şey var, kasa var.
Abi ben gidip
Emre, bu benim geldiğim galiba en çok servet getiren şey olabilir bu arada. Bu ne? Oğlum burası bir bozuk ha. Ben suya düştüm mesela, kaldım hayatta kalamayacağım. Sonsuza dek ben burada yaşayacağım Emre. Çünkü suya düştüm. Olamaz.
şarjım 2.
Şarjım 2. Hızlı olan. Dur lan. Şey açayım mı? Bak şu anahtarı açayım mı, şu turuncu olan? Açtım gitti.
Ama benim
Açtım gitti. Bal. Ama benim bal fabrikam var ya. Aa, buna da düştük. Kırayım mı?
abi gürz ama abi sana gürzü ben bulmalıyım.
Ya.
Böylece yüklü miktarda para da kazanacağım.
Emre hadi şey bitiyor ya. Emre ya. Her türlü kazanıyorsunuz işte. Trial Chambers iyi servet getiren bir nokta. Şu ne Emre? Bu ne spamları?
Ha?
Örümcek spamları var. Onu kesmesek mi?
Zehirli mi zehirsiz mi?
Zehirli.
Oo.
Onu kesmesek mi? Ha?
Kesmeyek ya. Abi ben yoruldum.
Burada da iskelet spamları var.
Abi daha oynamasam ya.
Emre zaten sana Emre şu an sana ihtiyacım zor ya. Bari sadece AFK kalsam bile bizim işimize yarar.
Abi benim başka bir şey yapmam lazım.
Ne?
Yardımım olur mu?
Ne?
Sana yardım edeceğim, tamam mı?
Tamam dostum, yardım ederim.
Ama bir şartım var.
Ama bir şartım var.
O da <laughs> şimdi Enes gibi konuşacağım. 100.000 elmas.
Ne mal mısın ya?
Tamam yani.
Kardeşim.
Enes gibi konuşayım dedim. Bana geliyor 100.000 elmas, 100.000 elmas deyip duruyor.
Çok saçma.
100.000 elmas.
Oğlum hadi sen gelene kadar 3 tane farm bitirdim ya. Dördüncüyü yok, 3 bitmedi, dur. 3'ü daha yeni yapıyorum.
Saçma sapan şeyleri izliyor zaten.
Emre kötü haber. Blok bitti.
Oho. Aha.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Şarjım 4 de.
Abi gelebilir miyim?
Ama biz niye şarjımız azken şey girdik ki?
Evet.
Dur, tahta bloklarından yapacağım.
Niye MC'ye girdik?
Tahta bloğu bende çok.
Niye? Niye?
Oğlum lan hayatımda hiç böyle bir şey görmemez.
MC
Bu zincirlerle tutturulmuş.
MC Johnny.
Emre ne diyorsun ya? Dur. Önü burada zincirler var. Senin çürüketleri atıyorum. Emre'nin çürüketleri.
Ben geliyorum. Let's go.
Let's go.
Let's go. Let's go.
Emre dostum komik değilsin.
Abi. Ama ben videolarımı izliyorum. Ya videoda sesim çok kötü çıkıyor.
Çünkü sen şey oluyorsun,
Ne oldu?
Emre'yi 77 oyuna
uzaktasın ya.
Ha, uzaktayım diye.
katıldı.
O zaman bağırarak konuşacağım.
Emre'yi 77 karakter
Emre sen şey yapma ya.
Ben bağırarak konuşamıyorum ya.
görünümünü düzenledi.
Ben bana konuşamıyorum ya.
Yani sesimi yani olmuyor ya.
Oo.
Düzgün ayarlayamıyorum neden.
Emre çabuk gir şey yapak ya.
Ay, ay. Ama o zaman şey oluyor ya.
Şuraya gir. Gel buraya.
Olmuyor.
Bu ne ya? Oraya gir sen.
Abi bana ne verecektin?
Al bu arada.
Nerede o kazma?
Emre onları alırsın, gel koş. İşimiz var.
Let's go.
Al şu zincirler senin olsun.
Alamıyorum.
Olsun. O zaman şalkıra koy. Emre gir şuraya.
Şalkır eşyalarımı.
Girecek misin?
Abi şalkır eşyalarımı bırakacağım.
Tamam hadi gel. Emre hadi gir ya. Emre hadi. İksir bitecek.
Geldim.
54 dakikamız kaldı. Koş koş al şunu. Girdin mi?
Hı.
Ben de gireyim. Sen karşıya geçsene.
Tamam.
Şunu şuraya. O blokları bana ver.
Hangi blok?
O elindekiler.
Bir de ne vardı?
Tamam dur. Tamam bu kadar yeterli, dur.
Ha bir de bu var. Bir de bu var. Hadi bu da benden olsun.
Dur. Şuraya girelim. Emre çok verdin ya.
Bu ikisi de hadi benden olsun.
Hazır mısın? Sen oyun sesi çok kısıyor ya. Çıkıyor ya. Dur.
Oo. O iskelet.
Dur. Emre sana geliyorlar. Emre senin orada iki tane var.
Aa, zehirlediler beni. Hayır. Al bakayım.
Vur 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 vur. Ben ona vuramıyorum.
Senin.
Bitti mi? Daha var mı senin orada? Var mı?
Hayır istemiyorum.
Niye bitmedi? Aa, benim burada varmış.
Bitti. Oh oh oh.
Oba. Oh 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 gelsin paralar. Oh oh gelsin paralar.
Tamam çıkıyorum, alıyorum onları.
Ama yapamıyorum. Çıkarın beni. Yani.
Güç bir yay var ha.
Benim.
Korumada. Ne oluyor lan?
Aa. Benim.
Emre sen mi aldın şunları?
Bana kumpas kurmuşlar. Kumpas kumpas.
Nerede bunlar? Bu arada.
Yavaşlık koku. Sıkarsan. Bedeli oku.
Bende şey mi var? Emre ben ne yaptım ya?
Yeah.
Emre sende mi şeyler? Adı neydi? Anahtarlar. Ben anahtarları göremiyorum envanterimde.
Başına.
Emre anahtarlar sende mi? Bana cevap ver.
Bakayım. Evet bende.
Bir tanesini ver.
Al.
Aa doğru şeydi değil mi? Verdin mi?
Al.
Tamam. Emre yerde bir tane zincir kask var. Al giy onu.
Ver at beni abi.
Burada Emre
Şu an önümdeki okumu almamam lazım. Hayır.
Emre gel al şunları ya. Hadi zamanımız bitecek. Giy onu. Giydin mi?
Giydim.
Kaskım gitti ya. Gel şunu da açalım Emre. Çekil önümden. Çekil önümden. Gel hemen.
Abi siz bana
Şuraya gel. Koş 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 koş.
kötü davranıyorsunuz.
Şey mi açalım? Kasa mı açalım yoksa diğer spawner mı?
Güç bir.
Ha buraya gel bak. Sen burada.
Hadi bakayım.
Şarjım 2 Emre.
Abi ben kimseye şarjım 5 olsun.
Şarjın kaç Emre? Ver. Ver dostum. Bu şekilde yapabiliriz bak. Ama biz de şarjımızı doldurmadan şey girdiysek.
Abi ben kimseye dönmeyeceğim ya.
Hazır mısın?
Sıkıldım.
Hadi birkaç Emre neye sıkıldı? Servet kazanıyorsun 2 dakikada.
Hop.
Kes kes.
Kılıcı var bunun.
Ama elmas kılıç bak.
O baby. İnşallah geldi.
Baby'ye dikkat et. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yarım kalbim kaldı.
Emre lütfen ölme.
Emre'yi 77, zombi
Hayır.
Dur dur.
tarafından katledildi.
Senin eşyalarını alacağım. Sen evde doğdun değil mi?
Hayır evimde. Etrafı göremiyorum.
Baby nerede lan?
Benim olduğum yerde. Alana girdi ya.
İyi misin?
Bana hiç kızma vallahi. Ana ketçap. Ketçap buradaymış.
Tek yedi lan. Burada iki tane iksir girdi. Geldi.
Of ama abi eşyalarım ne olacak? Eşya.
Eşyalarını ben toplayayım mı?
Ama abi yetmez ki sana.
Neredeyim lan ben?
Bayağı bir var.
Nereye düştüm oğlum?
Of geri gel.
Oğlum ben Backrooms'a düştüm lan.
Abi orada aralarında eğitim da var.
Hepsini alırım ben. Ama sen de bebe zombiye.
Ama abi yarım kalbim vardı yani. Kızma.
Niye kızayım oğlum?
Dayandım ya.
İyi dayandı zaten.
Nerede o spawn şey?
O abi deve zombileri seven var mıdır ya?
Emre bu ne?
Buna yağmacıları sevenler var mı?
Emre burada yanıyor burası.
Nasıl yanıyor?
Ateşler var. Ateş vardı.
Nerede ya? Eşyalarım yandı deme.
Evet, birazı yanmış.
Hayır. Elitram.
Elton şey koymuş muydun?
Hı? Evet, yanımdaydı Etra.
Sen Elton'un yanında mı taşıyorsun?
Hayır. Evet.
Salak.
Nereye alabilirdim acaba?
Yok yok.
Hayır. Ya. Ya.
Yok Emre, üzgünüm. Burada değil.
Artık Etram yok mu ya? Ya ne Ben o zombi. Senin getireceğin geri ya.
Ne yapayım Emre? Sen gelmek istedin.
Şimdi buz yoluna da girdim.
Özür dilerim.
Etramsız ne yapacağım şimdi? Heh.
Ne yapacağız şimdi?
Etram da gitti şimdi ben ne yapayım ha?
Dur, hala emin değilim.
Onu geri ödeyecek misin?
Ben mi?
Elitram'ı.
Niye ben?
Fiyatını.
Ben ödüyorum.
Abi geri geleceğim de o çukur nerede?
Sen Emre benim sözüme şey yapıp üstüne güzel bir set giyip gelseydin bunlar olmazdı.
Hı.
Senin suçun. Set giymeliydin.
Kes saçma.
Set giyseydin ama böyle olmayacaktı değil mi?
Yo, olacaktı.
Ölmezdin Emre. Bak daha güzel zırhın bile varmış ya. Koruma 4 demir zırhın varmış mesela.
Ya.
Onu giyebilirdin.
Eşyalarım gitti ya. Abi o geri tepme kılıcı çok sevdim.
Geri tepme mi?
Ha, geri tepme kılıcı. Onu çok sevdim.
Şu an derdim bu mu? Tamam o zaman Etra'yı unutmuşsun.
Hayır Etrasız olmaz. Etrasız tabii olmaz.
Ne yapacaksın şimdi?
Abi nereye kazdın o çukuru, geri geleceğim.
Geri gel. Gelip de ne yapacaksın Emre?
Geleceğim işte.
Ne yapacaksın geri gelip?
Nerede o çukur? Bilmem, koştum hemen et köyüne de.
Bak Emre, üzgünüm ama.
Hı. Etra gitti değil mi? Hı, gitti değil mi? Hayır be. O eşyaların hepsini istiyordum ya. Ben ne yapacağım şimdi?
Üzüldün mü lan?
Aman. Gelmekte kabahat ettik. Senin sözünü bundan sonra senin istediğin hiçbir şeyi yapmayacağım.
Ya Emre video... Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Böyle eğlenceli videoların devamı için.
Eğlenceli yani, size göre eğlence.
<laughs>
Kendinize iyi bakın burada.
Bay bay.
Bana takılmayın yani. Normal bu.